Of ya, canım çok sıkılıyor. Keşke kendime özel bir grubum olsaydı. Ajan üyeleri olurduk. Hmm. Acaba kendime özel grup yapabilir miyim? Hemen gitmem lazım. Uuu. Heh, sonunda evime geldim ya. Sonunda. Şimdi acaba ne yapabilirim? Acaba ilan mı hazırlasam? Hmm, bir düşüneyim. İlan hazırlayabilirim. İlan hazırlayacağım ama beş altı kişi olur en fazla. Şöyle ilan nasıl yapılır? İstediğiniz kadar kişi belirleyin ve istediğiniz kişileri toplayın. Ve her yere asın. Tamam, nasıl çekeriz? Fotokopiden çekin. Tamam, yapalım. Düt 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 düt. Aha, geliyor. Aa, tamamdır, işte geliyor. Zzzz. Evet. İlk fotokopiden kağıdımızı çıkarttık. Ya bundan daha çok lazım. Daha çok. Ve bir süre sonra. Evet, son ilanımızı da astık mı ve tamamdır. Şöyle ilanımızı asalım. Evet. Ve astıktan sonra. Evet, son ilanımızı da astık şöyle. Ve tamamdır. O ne lan? Ayak sesleri geliyor. Birisi geliyor. Hızlıca. Hızlıca ağacın arkasına geçmem lazım. Hmm, şurada bir kağıt gibi bir şey var. Acaba ne? Koş. İlan mı lan o? Ne acaba? Hmm. Gidelim bakalım. Ve ilan yanına gittikten sonra. Tamamdır, ilan yanına geldim. Ne, ne yazıyor? altı yedi kişilik grup arıyoruz. Grubumuza katılmak isteyenler bu numarayı arasın. Bu ne oğlum? Arapça yazıyor lan burada. Dinozor yazısı mı lan bu? Yazıma dinozor yazısı ne? Ya. Bu ses nereden geliyor oğlum? Galiba ben iyice üşüttüm. Rüya mı görüyorum ben ya? Bu ne oğlum? Tövbe tövbe ya. Neyse, evime gideyim, şu ilanı alayım da ne yapacak? Ne yapacağım artık?
Yemin ediyorum dünyada garip garip kişiler var ya. Ben gidiyorum. Eve gidip o numarayı arayacağım. Acaba nedir? Tamam ara da oğlum. İlana, ilanı niye söktün götürüyorsun? Neyse ben de eve gideyim de. Allah duvara toslayacağım la. Eve geldim. Acaba o kuş da eve gitmiş midir? Aa, telefon çalıyor. Alo, siz kimsiniz? Ben bir tane ilana bakmıştım da. Burada telefon numarası var. O siz misiniz? Bu telefon numarası siz misiniz yani? Ha, siz onu diyorsunuz. Ben onu biliyorum. Grubuma katılmak ister misiniz? Daha yeni açtım. İlk kişi siz olursunuz. Ama patron benim, onu söyleyeyim. İyi olur. Adınız nedir? Adınız nedir? Adım Melon. Senin? Benimki de Pumpkin. Neyse kapat, işim var. Hadi bay bay. Uy. Adam suratıma kapattı ya. Neyse. Başka grup üyeleri de bulmam lazım. Of of, daha çok işimiz var çok. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir beş like gelirse devam ederim bu seriyi. Çok güzel bir seri olacak. Ya da gönlünüzden ne koparsa. Bay bay. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın.